Sevgili dostlarım, Art Arda'ya hoş geldiniz. Ben Arda ve bugün sizlerle beraber yine bir yapay zeka üzerine konuşacağız. Elime kağıdı kaleme alayım diyorum ama alamadan yeni bir yapay zeka uygulaması çıkıyor ve ben de hemen size bahsetme ihtiyacı hissediyorum. Şimdi hep beraber YouTube'un daha yepyeni, çok taze fırından çıkardığı bir özelliğini konuşacağız. İddia ediyorum bir daha benim sesimi aynı şekilde asla duyamayacaksınız. Yani aslında duyabilirsiniz ama eğer ki başka bir ülkede yaşıyorsanız benim sesimi, yani neredeyse benim sesimi yine ana dilinizde aynı şekilde duyabilecek ve videoları izleyebileceksiniz. Peki nasıl oluyor bu durum? Hemen göz atalım. YouTube geçtiğimiz perşembe günü VidCon adı verilen etkinlikte bir duyuru yaptı. Şu anda yapay zeka kullanarak diğer dilleri otomatik olarak dublajlamasına izin veren bir motoru test ettiğini söyledi. Bunu tabii ki Google uzantılı Area 120'nin bir parçası olan Aloud sistemiyle yapıyor. Belki diyebilirsiniz Arda, yani bu yeni bir özellik değil. YouTube zaten videolara dublaj koymayı, dublajlı izlemeyi mümkün hale getirmişti. Gerçekten de öyle. YouTube bu yılın başlarında başka başka dillerde dublajlar eklemeyi mümkün kılan çok dilli ses parçaları özelliğini aktif hale getirmişti içerik üreticileri için. Ancak tabii ki bunları üretmek, bu dublajları yapmak, seslendirmenlere, stüdyolara, stüdyo kayıtlarına pek çok teknik ekipmanı kapsayan masraflı bir süreç oluyordu. Aloud, yapay zeka uygulamaları ile bu süreci ortadan kaldırarak çok daha basite indirgiyor ve içerik kullanıcıları için çok daha aktif kullanabilecekleri bir hale dönüştürüyor. Peki Aloud'un yapay zeka dublaj özelliği nasıl çalışıyor? Yapay zeka videodaki sesleri alıyor ve bu sesleri bir yazıya dönüştürüyor. Ardından yazıya dönüştürmüş olduğu bu metni istediğiniz hedef dile çeviriyor ve yine yapay zeka sayesinde seslendirerek sizlere videonuzun yepyeni dublajlı bir versiyonunu sunuyor. Bu özellik aslında şu anda yüzlerce YouTube kullanıcısı için aktif halde. YouTube bu özelliği aslında bu içerik üreticileriyle test ediyor. Ve yakında şirket YouTube için içerik üreten herkese açılmayı hedefliyor. Yani bu çok kısa zaman içinde özelliği hepimizin aktif olarak kullanabileceği manasına geliyor. Tabii ki şu anda test aşamasında olan bu özelliğin bazı kısıtlılıkları var. Şu anda yalnızca İngilizce, İspanyolca ve Portekizce'ye çevirim yapabiliyor. Ama bu bile içeriğinizi çok daha geniş kitlelere iletmek için çok büyük bir fırsat. Ayrıca işlerin bu hızda ilerlemesine bakarsak çok yakında yepyeni dil seçeneklerinin de bizimle beraber olacağını söylemek herhalde abes kaçmayacaktır. Şimdi beni en çok şaşırtan konulardan bir tanesine geliyoruz. Yapay zekanın aslında çok şaşırtıcı olma sebeplerinden bir tanesi de bu. Söylenene göre Aloud sistemi içerik üreticisinin ifade ve dudak senkronizasyonlarını analiz ederek Ona uygun bir biçimde neredeyse orijinal sesi gibi, orijinal tonlamaları gibi bir seslendirme yapmayı amaçlıyor. YouTube gelecekteki üretici zekanın ses koruma, daha iyi duygu aktarımı ve hatta dudak canlandırma gibi özelliklere sahip olacağını da bizzat doğruladı. Bu yeni özellik beni çok heyecanlandırdı. Çünkü içeriklerin daha geniş kitlelere hitap etmesi benim için de bir içerik üretici olarak önemli. Burada olduğumuza göre büyük ihtimalle sizin için de önemli olacaktır. Şu anda Aloud'un kendi sayfasından özellik için bir ön başvuru gerçekleştirilebiliyor. Sayfaya giderek siz de kanal bilgilerinizi doldurabilir ve bu özellik için bir ön erişim isteyebilirsiniz. Ben yaptım. Bence siz de şansınızı deneyebilirsiniz bu konuda. Konu hakkında yeni gelişmeler gerçekleştikçe ben de onları size elimden geldiğince buradan aktarmaya devam edeceğim. Bu gelişmelerin şu anda büyük bir heyecanla takipçisiyim. Görüyoruz ki önümüzdeki süreçte yapay zeka hayatımızın içinde çok daha fazla bizimle beraber olacak. Sevgili dostlarım, bugünkü videomuzun sonuna gelirken eğer beğendiyseniz lütfen aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olursanız benim için gerçekten çok büyük bir destek. Videoları yapmak için de yeni bir şevk geliyor. Aynı zamanda yapay zeka ile de ilgileniyorsanız yine az sonra burada çıkacak olan videoya tıklayarak da yine yapay zeka ile ilgili, Photoshop'un yapay zekası ile ilgili çok güzel bir videoya gidebilirsiniz. Aynı zamanda beni Instagram'dan da takip ederseniz orada da yeni gelişmelerden bahsediyor olacağım. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın diyorum arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki videodan da çok güzel bir yapay zeka uygulamasını daha izleyebilirsiniz. Bence bir göz atın. Gördükleriniz sizi çok şaşırtacak. Hepinize güzel bir gün, güzel bir akşam, güzel bir gece dilerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.